Bugün sizlerle Passat B5.5 incelemesi yapacağız. 2026 yılında alınır mı alınmaz mı onu inceleyeceğiz. Buyurun. Bu yaşta arabaların içiyle dışıyla biraz oynandığı için arabaların çok fazla hani iç detaylarına vesaire girmeyeceğiz bu videoda. Daha çok böyle kabataslak incelemelerini yapacağız. Tasarım olsun, motor kondisyonu olsun, iç kondisyonu olsun, o tarzda inceleyeceğiz. Arkadaşlar arabanın önce dış kondisyonunu size video olarak bir göstereceğiz. Çok fazla anlatmaya gerek olmadığını düşünüyorum çünkü çok yeni bir araba değil kendisi bildiğiniz üzere. O yüzden şöyle bir etrafını dönün arabanın siz. Ben buradan izliyorum. Ondan sonra arabanın iç kondisyonuna geçeceğiz.
Otur.
Arkadaşlar kapı hissiyatlarına da bakalım. 23 yaşında bir araba. Kapısı ağır ha. Ben böyle kapısı yok. Neyse. Evet, şöyle koltuğumuzu ayarlayalım. Arkadaşlar boyum 1.85'e yakın. Şöyle gördüğünüz gibi ayaklarımı rahat bir şekilde ileri uzatabiliyorum. Koltuğumu ayarladığım zaman yani şöyle baş mesafesini de görüyorsunuz. Şöyle bir mesafe var. Çok rahat. Yani genişliği de gayet güzel. Bura güzel, başarılı yani. Arkaya geçelim. Arkadaşlar yine 1.85 boylarına birisi olarak görüyorsunuz. Arka tarafında baş mesafesi iyi. Hatta şöyle bir şey yaparsak ön taraftaki boşluğu ben fazla bıraktım bilerek. Arka taraf yani ön koltuğu geri çok fazla yasladım. Arka taraf yine rahat. Yani biraz daha böyle bir 5-10 santim daha öne şey yaparsak, çekersek daha da rahat olur. Mesela yani bence başarılı bak. Hatta deneyelim. Şuradaki mesafeyi biraz daha şey yaptığımız zaman arkayı görüyorsunuz. Yani gayet güzel, rahat, geniş. Şoför tarafına bakalım. İç özelliklerini göstereyim. Arkadaşlar arabanın içine bindiğimiz zaman Bu arabanın kondisyonu şu anda güzel çünkü ben de bayağı bir içini iyileştirdim arabanın. Şu gördüğünüz ızgaraları değiştirdim. Torpido boyattım. Şu kronik, buna ne yaparsanız yapın bir engel olamıyorsunuz. Macunlu boya yaptım buraya, ona rağmen çatladı. O yüzden daha ellemiyorum. Burası orijinal duruyor şu ön konsol. Kliması dijital görüyorsunuz. Sıcaklık soğukluk ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Arka cam rezistansı var. ESP kapat aç burada. Dörtleri burada. Gayet basit bir yerde. Bu arkadaşlar Comfort Line modeli olduğu için genelde Exclusive ve High Line'lerde koltuk ısıtma oluyor buralarda. Bunda yok. Bu Comfort Line. Bunda bulunmuyor. Güneşlikleri gayet güzel. Işıklı, aynalı, kapaklı her şeyi var. Görüyorsunuz. 4 kapıda da yolcu kolları var. Farlar otomatik değil ama silecekler otomatik yağmura ayarlı olabiliyor. 4 cam otomatiğimiz var arkadaşlar. Kameraman biraz daha yakınlaş. Görüyorsunuz 4 cam otomatik. Arka cam çocuk kilidi. Kilitleyip açma. Aynalarımız elektrikli, şurada görüyorsunuz. Bagaj kapağı ve yakıt deposu içeriden açılıyor şuradan. Hız sabitleyicimiz var. Far ayarımız var. Yükseklik, alçaklık onu yapabiliyoruz. Şurada ufak bir kül tablamız var. Görüyorsunuz. Vites gayet çok güzel. Kol dayamalığımız var şöyle. Altında ufak bir depomuz var. Şurada iki tane bardaklığımız var. Bardaklıklarımız sağlam bir şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi kırılmamış, bir şey yapmamış. El frenimiz arkadaşlar gayet kibar. Çok büyük de değil, çok küçük de değil.
Zurna durum.
Gayet güzel, evet. Onun haricinde arkadaşlar arabanın ön tarafında daha söyleyebilecek olduğum bir şey yok. İsterseniz de motoruna geçelim. Motor kondisyonuna bakalım. Şuradan açıyorum hemen. Arkadaşlar burayı da şu şekilde açıyoruz. Burası da güzel şeyli, amortisörlü. Motor kondisyonu güzel arkadaşlar. Dışarıdan görüldüğü kadarıyla. Şimdi bir marşa vuralım bakalım. Arkadaşlar 1.9 tdi motor olduğu için çift kırmızı diye geçer. O yüzden biraz gürültülü çalışır ve titreşimli çalışır. Bu gayet normal. Yani bu arabanızda herhangi bir problem olduğu anlamına gelmez. Biraz gaz vereyim görün. Motorumuz bu. Bagaja geçelim. Oo. Arkadaşlar bagajımız bu şekilde görüyorsunuz. Gayet geniş.
Kaç litre bagaj?
Bagajın 390 litre olduğunu tahmin ediyorum.
Tahmin ediyorum.
Tahmin ediyorum. <laughs> Tam verisi bende yok ama 390 litre olduğunu tahmin ediyorum. Arkadaşlar bagaj bayağı bir geniş. Yani şöyle göstereyim size. Yani içine bile insan sığabiliyor. Bizim bir kısa filmimiz var. Orada görebilirsiniz. Bakın. 1.85 birisi şöyle.
Bagaja sığabilir. Öyle bir genişliği de var. Hatta ileri bir kişi daha sığar da. Şimdi oraya çok geçmeyelim, boş ver. Teknik özelliklerine geçecek olursak 4000 devirde 130 beygir güç veriyor. 1900 devirde de 310 Nm torkumuz var. 0-100'ümüz 9.9 saniye. Araba gayet seri ve güzel hızlanıyor. Ara hızlanmalar da çok iyi. Yani şöyle söyleyeyim size, şerit değiştirirken örnek veriyorum 5. vitestesiniz. 4'e hiç inmenize gerek kalmıyor. Yani direkt ufak bir devirlenmeyle beraber hemen sizi alıp getirebiliyor. Öyle bir gücü var. Hele hele bir altınızda güzel bir lastiğiniz varsa çok daha iyi olur. Sonuna geldik. Umarım size yardımcı olur bu video. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.